Bundan tam on ay önce Roblox'a karşı yakınlığım bir video paylaştım. Roblox'taki haz etmediğim durumları paylaştığım bir videoydu. Fakat bundan on ay sonra bugün bu videoyu yapıyorum. Çünkü Roblox o videoda yaptığımdan çok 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 daha kötü hallere gitti. Eğer bu tarz içerikleri beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. yirmi bin abone olduk bu arada. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yakında bir canlı yayın açabiliriz bunu kutlamak için. Ayrıca bu videoya bir üç bin like atarsanız mükemmel olur. Çünkü üç bin like'ı ilk kez söylüyorum, evet. Bayağı yüksek bir rakam. Üyelerimizi görelim. Ve size Roblox'a karşı olan şu şikayetimi anlatmaya başlayayım. Bahsettiğim on ay önceki videomda Metaverse eventine yakınıyordum. Fakat şu anda bir Metaverse eventi bile alamıyoruz. Roblox tarafından ayda bir aldığımız tek event ya konser oluyor ya da bir marka sponsorluğunda oluyor. Artık oyun içi event de kalmadı. Bu arada bu sene Bloxy de yapılmadı ve R B Battles de yapılmadı iki bin yirmi birde. Vallahi kafayı sıyıracağım. Ben geçenki videomda R B Battles yapılacak çok heyecanlıyım falan dedim ama R B Battles olmadı. Kardeşim. En azından o bitmiyor ha. Bu eventi Roblox YouTuber'ları düzenlediği için Roblox bu evente çok fazla müdahale edemiyor. Bu arada bu sene net olarak Flamingo olacak R B Battles'ta, bayağı bir heyecanlıyım. Bloxy de olmadı. Bu nasıl saçma sapan bir yıl ya? Daha videonun ilk dakikalarındayız ama sinirlendim yani. Abi hiçbir event vermiyorlar ya. Oyun içi eventimiz de kalmadı. Sadece marka sponsorluğunda veya konser oluyor. Ve bu tek bir anlama gelebilir. Roblox çöküş döneminde. Rakamlara falan bakmanıza gerek yok. Yeni hesaplar açılıyor olabilir. Ama şu an Roblox'un çöküş dönemindeyiz. Eğlenceli oyun kalmadı, event yapmıyorlar, getirdiği güncellemeler zaten saçma. Anlamıyorum, anlayış veremiyorum yani. Peki neden çöküş dönemindeyiz? Çünkü Roblox ekibi Roblox'u çok farklı yerlere götürmeye and içmiş. Bu durum oyunlar kısmının deneyimler olarak değiştirilmesiyle başladı. Bu arada bunun olma sebebi, yani deneyimler olarak değiştirilme sebebi Metaverse ile alakalıymış. Hani artık oyun keşfetmiyoruz, yeni deneyimler ediniyoruz. Metaverse'deyiz, başka bir evrendeyiz gibi gösterilmeye çalışmış. Arkadaş şu Metaverse neymiş ya? Her şirket Metaverse ile alakalı bir şeyler yapmaya çalışıyor. Roblox zaten başından beri ilgiliydi bu konuyla alakalı. Sebebi de basit aslında. Para ve kitle yönlendirme. Bu önemli. Metaverse ile alakalı şeyler yaparlarsa kripto paralarla uğraşan şu teknoloji insanları Roblox'u bir gelecek oyun olarak görecek ve oyuna geleceklerdi. Ve bu kişiler oyuna yüklü yatırımlar da yapacaklardı. Yaptılar mı? Evet, yaptılar. Bilmiyorsanız Roblox'un şu anda stok markette yeri var. E madem ki ekibimiz böyle büyük bir işe imza atıyor, biraz değişiklik de yapmak lazım değil mi? üç D kıyafetler. <laughs> Bazıları gayet güzel olsa da fikir ve konsept açısından gereksiz ve saçma bulduğum bir içerik. Zaten şörtler var, tamam, problem yok. Hani bunların bir katmanda artmasına ne gerek var abi? Zamanında U G C tasarımcıları blok avatarlar için üç D askeri yelek tasarlamaya çalıştıkları için Roblox bunu yapamazsınız zaten şörtler bunun için var falan demişti. Evet, bu doğru, gerçekten bu oldu. Kaynakta Sharkbox vardı. Ve şimdi Roblox aynı sistemi kendisi uyguluyor. Peki neden? Çünkü Roblox artık bir oyun değil, bir şirket. Artık her şeyden bir tutam sahip olmaları gerek değil mi? Çünkü burası bir metaverse. Kim bunun bir oyun olduğunu söyledi? Eventlerden pek bahsedemedik. Son yapılan konser eventi yirmi dört K Golden diye bir adamdan Eldorado debut albüm konseriydi. Ben katıldım. Yani daha doğrusu kardeşim katıldı ve ben de yanındaydım, izledim yani. Gayet de iyiydi. Araba yarışı falan vardı. Müzikler TikTok müziğiydi ama <laughs> yapacak bir şey yok. Sonuçta ayda yılda bir geliyor böyle eventler. Ondan önce de David Guetta konser verdi ve iki bin yirmi ikideki konserler bu kadardı. Geri kalan eventleri soracaksınız şimdi. Ben size söyleyeyim abi. Alo kıyafet eventi, McLaren eventi, Achille Lauro Gucci eventi, Ve evet, ikinci bir Gucci eventi bu. Grammy ödülleri eventi, Brit ödülleri eventi ve Chipotle eventi. Hiçbir tane bile marka olmayan event yok. Kusura bakmayın ama bunlar event değil. Bunlar reklam. Bunlar sponsorluk. Ben araştırmadan önce çoğundan haberim bile yoktu benim. O kadar kötü bir duruma gelmiş ki yani Roblox event için düşünebilecekleri tek bir fikirleri bile kalmamış. Tek amaçları markalardan sponsorluk almaya dönmüş. Cidden üzücü. Getirdikleri güncellemeler yüzünden de sıkıcı olmuş olabilir. Peki bu güncellemeler sonucunda ne oldu? Seslerin silinmesi olayı. Ha bir de şu şirket olan markamız Roblox'un bir yerlere tutuşmaya başladı. Endişelenmeye başladılar. Neden mi sizce? Bir sürü markanın logosunu içeren kıyafetlerden mi? <laughs> Hadi ama. Yine ünlü markaların logolarını içeren telifli içerik bulunduran resimlerden mi? Hayır tabii ki. Yoksa seslerden mi? Evet, kesinlikle seslerden. Ama bir problem daha var. Müziklerin yapımcıları bile telif atmaya uğraşmıyor ki Roblox'a. Roblox neden birden telaşa girdi ki? Hatta en ünlü seslerden biri olan Raining Tacos şarkısının yapımcısı Roblox'a sesi geri ekletmek için elinden geleni yapıyormuş. Lan müziğin yapımcısı telif atmıyor. Üstüne üstlük geri ekletmeye çalışıyor. Umursamazlık tavan yapmış adamlarda. Ne bu endişe ne bu telaş anlamıyorum ya. Gerçekçileştirme çabaları. Şu Arturo'lar geldi geleli adamlar Roblox'u G T A'ya, Fortnite'a falan çevirmeye çalışıyor. Görmüyor musunuz? Karakter tarzı bakımından diyorum tabii ki de. Ama otantik bir şeyi bu kadar kolay değiştiremezsin. Bu Apple'ın ben artık elektronik ürün değil çorap satıyorum demesinden farksız. Ne diye Lego tarzından çıkıp gerçek insan olmaya karar verdiniz ki yani? Sevilmese anlarım ama zaten Roblox'u Roblox yapan değer bu. Denecek söz yok, yorum sizin. Oynayacak oyun kalmadı. Eğer eskilerden gelen bir Roblox oyuncusuysanız oyunun bir iki sene öncesi gibi olmadığını kesinlikle şahit edeceksinizdir. Şu anda oynadığınız oyun varsa max iki üç tane falandır. Ama bundan birkaç sene önce popüler sayfasında istediğin bir oyuna girsen eğlenme şansı buluyordun. Şu anda popüler kısmından girsen ya simülatör giriyorsun, ya anime oyununa giriyorsun, ya da roleplay oyununa giriyorsun. Hadi ama şimdi bu doğru değil mi? İnsanları sadece üç türe kısıtlamak sizce de kötü değil mi ya? Ve bunu Roblox'a söylemiyorum. Siz. Siz kitleye söylüyorum. Sizce de Pet Simulator X geçen senenin yirmi dokuz Temmuz'undan beri hala değerini yitirmemiş bir oyun mu? Niye hala yüz bin oynanıyor oğlum bu oyun? Bu oyundaki asıl ana amaç petlerinizi güçlendirmek değil mi ya? Böyle bir oyun nasıl bir senedir hep en üstte olabilir anlamıyorum. İnsanların Roblox'tan sıkılma nedenleri bunlardı. Bakalım siz sıkılıyor musunuz? Eğleniyor musunuz? Ya da sıkılıyorsanız neden sıkılıyorsunuz? Bunun için size bir anket hazırladım YouTube'da. Ve bu ankette size beş seçenek sundum. Hala eğlenceli mi? Sıkıldınız ama event yapmadıklarından mı? Sıkıldınız ama oyun bulamadığınızdan mı? Sıkıldınız ama getirdiği güncellemelerden mi? Yoksa zaten sıkıcı olduğunu düşünüyordunuz? Ve sonuçlar bu şekilde. Yorumlarda da ankette de çok fazla kişi oyun bulamadığından dolayı sıkılmış. Demek en büyük sebep buymuş. Oyun yapımcılarına sesleniyorum. Adam gibi oyun yapın lan. O zaman ben de bir sistem getiriyorum bakın. Bomba bir sistem. Yapmaktan zarar gelmez herhalde. Discord'da oyun öneri odası açıyoruz. Bakın şu an aklıma geldi. Ve her atılan oyuna bir tik bir de çarpı tepkisi koyalım. Böylece sevilmiş bir oyun varsa görebiliriz. Hatta bir oyun çok beğenilirse o oyunu alıyoruz ve belirli bir güne etkinlik düzenliyoruz. Ödüllü olur olmaz onu bilemiyorum. Nasıl fikir ama? Bence süper. Discord nokta gg slash xmgstarz gelmeyen seri gelsin bu videodan sonra. Bu fikrimizi videodan sonra hayata geçiriyoruz. Kim bilir belki bir kitleyi canlandırabiliriz. Son olarak şunu da söyleyeyim. Çekiliş falan yaparsak grupta yoktum falan demek istemiyorsanız çabuk grubumuza gelin. xmgstarz nokta m l slash roblox.
Umarım beni anlayabilmişsiniz. Hey bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Daha video bitmedi. Neden diye soracak olursanız <laughs> edit yaparken aklıma bir şey daha geldi. Oyunların sizi sıkmasıyla alakalı bir şey bu aklıma gelen şey. Biraz reklam gibi olacak ama reklam değil, merak etmeyin, reklam almadım. Şu an ekranda gördüğünüz şey bir Chrome eklentisi. Tabi Opera'ya falan da ekleyebiliyorsunuz ama işte Chrome eklentisi. İsmi ekranda yazıyor zaten, RoPro. Ve benim birazdan göstereceğim özellikten kat kat daha fazla özelliği var. Şu an hepsini burada anlatamam, siz girip bakarsınız ya. Ben şimdi size bir tane özelliğini göstereceğim bunun. İndirmek isterseniz arama kısmına ropro nokta i o yazabilirsiniz. Ha bir de mesela korkuyorsanız virüs gelecek bilgisayarıma falan diye merak etmeyin arkadaşlar. Bunun bir milyon tane falan kullanıcısı var sanırım. Aynen bakın bir milyon tane kullanıcısı var. Ve aynı zamanda doğrulanmış bu yani. Ha ne istersiniz ki yani. Ayrıca bu adamlar bu sene yapılmayan Egg Hunt iki bin yirmi iki yaptı ya. Yumurtalar envanterinize gelmiyor ama RoPro'yu indirdiğiniz zaman yani orada gösteriyor yumurtaları topladığınızı. Ve Egg Hunt iki bin on sekiz tarzında olmuş. Biz kardeşimle oynadık. Hatta bir dakika, kardeşimin hesabındaki yumurtaları size göstereyim ya. Bu arada profilin böyle gözükmesinin sebebi RoPro. Bakın bir özelliğini daha bulduk yani. İşte buradan aşağı indiğiniz zaman topladığınız bütün yumurtaları gösteriyor maşallah. Biz de hepsini toplamışız ya. Eğer ilgiliyseniz buna bir göz atabilirsiniz ama size göstereceğim şey bu değil. Egg Hunt öylesine çıktı karşıma, söyleyeyim dedim. Buradan Discover'a basıp oyunlar sekmesine gelirseniz ne gelecek karşınıza? Oyunlar. Ve milyon tane oyun var burada ama biz seçemiyoruz. Buradan oyun seçemiyoruz. Çünkü Roblox en çok oynanan oyunları listelemiyor. Artık bu şekilde saçma sapan bir listeleme yapıyor ve karşımıza garip oyunlar çıkıyor. Ama bakın şu köşede rastgele oyun diye bir buton var. Buna bastığınızda karşınıza şu şekilde bir şey geliyor. Ve bu kısım zar atarak oyun seçmemizi sağlıyor. Bu özellik benim Roblox'tan ayrılmama sebebim. Çünkü Randomizer'a buradan sardım ve bu oyun bana Phantom Forces'ı tekrar hatırlattı. Zar attığımda Phantom Forces çıktı ve gireyim dedim, sardı. Bu şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Şu beyaz alan içerisinde mouse'unuza basılı tutup mouse'unuzu beyaz alandan çıkarmadan bir yere sürüklüyorsunuz. Evet mesela attı şu anda. Ve Car Crushers iki geldi mesela. Eh dedim, geçtim, bir daha attım zar. Untitled Hood diye saçma sapan bir şey geldi. Tekrar attım mesela. Sonra proje bu ne lan? Yani Roblox'ta oyun kalmadı diyoruz. Karşıma ilk kez duyduğum bir oyun geliyor. Gerçi gelip kalitesine bakmadan anlayamayız ama neyse. Şöyle bir kere daha atalım bakalım ne çıkacak. Süper Bo... Oo, Süper Bomb Survival. Net söylemek gerekirse size göstermek için geldim ama cidden de oyunu buldum. <laughs> Bayağıdır bir oynamıyordum bu oyunu ha. Vay be. Videodan sonra oynayacağım ben bunu, burada bir kalsın bu. Şöyle son birkaç kez daha atalım da sadece göstermek için gelip de işe yaradığına inanamıyorum ya. Yani evet, bu da bu şekilde cidden gördüğünüz gibi oyun bulabiliyorsunuz buradan. Birkaç tane daha oyun açıyorum ama zaten oyunumu buldum. Şimdi siz videonun sonunu izleyeceksiniz, yani kapanışını izleyeceksiniz ve ben Super Bomb Survival oynayacağım yani. İşte her neyse artık şu bitişe geçelim. Umarım beni anlayabilmişsinizdir. Bunları söyleyip size içimi dökmek beni çok rahatlattı şu an. Önceki videonun aynısının olmasını da istemedim. Roblox umarım en yakın tarihte bir kurumsal şirket değil, bir oyun yapma platformu olduğunu hatırlar ve insanlara güzel içerikler sunar. Çünkü bu oyun bir metaverse oyunu değil. iki bin sekizden beri normal bir oyun ya da oyun yapımcılarına da mesaj verebilirim. Evet, simülatör hem kolay yapılıyor hem de kolay para kazandırıyor. Ama bir kesim eğlenirken başka bir kesim çok sıkılıyor. Şu belli developer arkadaşlar. Belli ki para ve eğlence seçimi arasında gözleri kapalı şekilde parayı seçiyorlar. Umarım en yakın zamanda bu durum düzelir. O zaman ben xmgstarz ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.